Evet kıymetli dostlar, hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Fener'in maçı yok ama en azından takımımız dün itibariyle tekrar çalışmalara başladı. Ve Fenerbahçe'den bütün duyumları, bütün haberleri kısa kısa aktarayım. Canlı yayınlarda bayağı uzun oluyor ama keyifli oluyor canlı yayınlar. Özellikle Galatasaraylı arkadaşlar tam yayın başlıyor. Koşarak geliyorlar. Bir şeyler söyleriz diyorlar. Cevabı alıp geri gidiyorlar. O zamanlar daha keyifli oluyor. Ama tabii videolarda keyifli olsun. İngiliz basını duyurdu. Reguilon Mourinho ile buluşacak. Herhalde kız isteme merasim falan vardır. Yani ya da ne bileyim dini sohbet falan vardır. Herhalde oraya gideceklerdir birlikte. Yoksa nasıl buluşsunlar? Fenerbahçe Reguilon'u kadroya katmaya yakın. Hadi canım. Reguilon Mourinho ile yeniden buluşacak diyerek transferin gerçekleşeceğini duyurmuş. Oğlum bu nasıl bir haber lan? Nasıl bir yalan? Oosterwolde'nin sakatlanmasının ardından sol bek takviyesi yapacak Tottenham'ın İspanyol yıldızı Sergio Reguilon var. Teknik direktör Jose Mourinho eski oyuncusunun alınmasını istemiş. Yalan istemedi. İstemiş hocam, istemiş. Bak haberlere konu olmuş. Hayır istemedi. Sports Web adlı, yani Tottenham Hotspur'un şeyi muhtemelen. Tottenham macerası sona erdi falan filan diyor. 2020'de Jose getirdi diyor. Yani 30 milyon euro verip o dönem Real Madrid'e İspanyol sol bek için 30 milyon euro verip aldırmış. Ya arkadaş bak. Yani Hülya Avşar'ın da gençliği çok güzeldi. Değil mi? Yani anladınız değil mi demek istediğimi? Hocam Reguilon 30'a kendi aldırmış ya. Aldırdığı futbolcu istemez mi? Ya Hülya Avşar'ın da gençliği çok güzelmiş. Öyle diyorlar. Bence de Sibel Can'ın gençliği çok daha güzeldi. Hani Sibel Can'ın gençliği Hülya Avşar'a bin basar daha güzeldi bence de. Ama şimdiki hali, gerçi Sibel Can'ı şimdi görecek olsam sorarım. Derim ki kurban olayım şu diyeti bana da bir söyle. Yani su diyeti muyeti yapıyorum, bir şey yapıyorsun, hemen hemen yaza girerken bir bakıyoruz 55 kilo vermişsin. Hadi bana da ver yöntemi. Ulan ben 20 kilo versem var ya şu an halı sahada uçarım ya, böyle şeysiz kanatsız uçarım ya. 20 kilo vereyim kanatsız uçayım. Ben de bunu istiyorum mesela. Varsa güzel bir diyet listeniz falan tarifiniz söyleyin arkadaşlar yani. Müslüman malı ortaklıktır. İşin şakası bir tarafa, ben Sergio Reguilon'a imkan vermiyorum. Ve şunu da söyleyeyim. Tottenham'dan Türkiye'ye gelmiş olan kim başarılı? Yani Tottenham'dan Türkiye'ye gelmiş olan kim başarılı? Galatasaray Ndombele'yi aldı. Başarısız. Bu Vinicius'u aldılar. Dolaylı olarak aldılar Tottenham'dan yolu geçtiği için. Başarısız. Davinson Sanchez. Hakemler adaletli maç yönetse her maç kırmızısı var. Her maç kırmızısı var. Hakemler adaletli maç yönetse her maç istisnasız kırmızısı var.
Bilmiyorum. Mesela Vincent Janssen bize geldi. Evet iyiydi kiralık. Bir sakatlandı. Perişan oldu. Ha düşünüyorum arkadaşlar, siz de, Sergio Aurier falan geldi Galatasaray. Yani Tottenham bilmiyorum ya, şey öğütücü gibi. Oradan ben futbolcu istemiyorum ya, yanlış anlamayın. Fenerbahçe'de Mourinho'ya rağmen 3 transfer. Bak az önce ne diyor? Reguilon'u istiyor diyor. İlle istiyor ve alınacak diyor. Şimdi de Mourinho'ya rağmen 3 transfer. Ben haberi okumadım. Ama şundan bahsediyor. Yani Mourinho isterseniz kimseyi almayın, ben transfersiz de yoluma devam ederim dedi ama Fenerbahçe yönetimi yine de 3 tane transfer yapacak diyecektir. Ki 8 puanlık farka rağmen onu umudunu bırakmadı. Devre arası için yönetimden özel olarak bir isim istemese de yöneticiler dört koldan sarılıyor demiş. 13 Ocak'ta başlıyor ara transfer. Şimdi Samet Akaydın görüyorsunuz stoper. Herhalde hiçbirimiz Samet Akaydın'a güvenmiyoruz. Psikolojik olarak kötü bir durumda. Anderson Talisca olayı zaten malum. Aymeric Laporte ile Fenerbahçe'nin hedefi var. Çalışılıyor ama durum şu an stabil. Yani aynı, herhangi bir değişiklik yok. Aynı şekilde arkadaşlar Laporte bu sezon Arabistan ekibiyle 17 resmi maç 1469 dakika 3 de gol atmış. Fenerbahçe'de forma giymeye sıcak bakıyor ama Fenerbahçe'den olası ayrılıklar sıkıntılı. Fenerbahçe En Nesyri'yi satmaya olumlu değil. Ama 19,5 milyon euro bonservis ödediği futbolcuya 35'in üstünde para geliyor. Vedat Muriç falan da deniliyor. Yani ben bakıyorum, iş çok enteresan. Gerçekten bak, iş çok çok enteresan. Ya ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi Laporte ismi 1. Talisca ismi 2. Fenerbahçe Laporte artı Talisca'yı transfer etmiş olsa. Bak En-Nesyri'ye karşılık. Şimdi ben size bir matematik sunacağım. En Nesyri'ye karşılık bu ikisini transfer etmiş olsa. Tamam mı? Laporte'nin de Talisca'nın da önümüzdeki yılki maaşlarını da bu yılki maaşlarını da bu kulüp ödeyecek olsa zarara mı gireriz, kâra mı gireriz? Ben size bir şey söyleyeyim. Çok ciddi kâra gireriz. Şimdi Laporte'yi kalan dönem için atıyorum 4 milyon euro versin. Yani yarım sezonluk. Sezonluk 8. Talisca'ya diyelim ki sezonluk 6'ya anlaştık. Yani ikisine de 6'ya anlaşalım. 3-3 6 ikisine de kalan şey için 6 milyon euro. %40 vergisi 8.4 yaptı. Bir de bunlara bonservis ödeyeceksin. Hadi 5 birine, 5'te birine ver. 18.4. Artı gelecek seneki maaşları 6 6 12 30.4 yapıyor.
Şimdi sen En Nesyri'yi göndersen, bonservis vermesen, bu seneki, gelecek seneki, hatta ondan sonraki seneki maaşlarını ödetsen çok ciddi kâra geçersin ama bu da imkansıza yakın bir ihtimal. Neyse demedim sayın. Ama Talisca'nın maliyeti yüksek. Laporte'nin maliyeti yüksek. Fakat En Nesyri'nin işi de başka. Ben En Nesyri gider diyorum da ne zamana gider onu bilmiyorum. Bazı arkadaşlar da şey diyor, hocam 35 vermiş derken satalım gitsin. Ya bak, tok satıcı diye bir şey var. Tok satıcıyız biz. Zaten tok satıcılık yapmazsak En Nesyri'ye kimseden bu kadar para gelmez. Kimse de bu kadar para vermez. Şunu anlayın arkadaşlar. Yani bir şeyler olmuş. Yani bir şeyler olmuş. Bir şeyler iyi gitmiş. Abartmayalım. Ne güzel. Sesimizi çıkarmayalım. Kulübümüzde herhalde bir şeylerin farkındadır. Bir şeylerin hedefindedir. Konuşamıyorum. Anlamışsınızdır arkadaşlar. En Nesyri'de final görüşmelerinin yapıldığını değil mi? Herhalde. Yani Arif'e tarif gerekmez. Kaleyi görünce şut çeken Talisca diyor. KZHDL 53 Rizeli bir kardeşim. Halı saha tarihinin en güzel 20 golü. Kısa kısa oynatma listesini açın. En başa halı saha videolarını koydum. Hocam sen de amma egoistmişsin. Ya ne egoisti ya? İzleyin arkadaş ya. Bir destek verin ya. Çocuklara falan izletin. Fenerbahçe yeni golcüsünü halı sahada buldu. <laughs> Mustafa Hoca. Premier Lig'de bulmuşuz yeni golcüyü. Crystal Palace forması giyen Jean-Pierre Mateta. Bir şey söyleyeceğim. Transfer asıl transfer sezonundan sonra konuşulur cümlesinin vücut bulmuş hali. Mateta. Şimdi Mateta ismini biz burada konuştuk. Hem de çok ciddi konuştuk. Hatırlayanlar, bilenler bilir. Ocak ayında Fenerbahçe'nin ciddi transfer takviyeleri olacak ve hani Yusuf En Nesyri'nin ben ayrılmasını %100 görüyorum. Talisca'nın da gelmesini %100 görüyorum. Mateta gündemde 27 yaşındaki oyuncu. Hani Crystal Palace'da 22 maça çıkmış. 7 gol 2 asistle oynamış. Güncel piyasa değeri 20 milyon euro. 2026'ya kadar sözleşmesi var. 1.92 boyunda. Kariyerinde Mainz, Lyon, Le Havre, Shakhtar gibi takımlarda da ter dökmüş. Mateta ismini çok öven var. Hocam yırtıcı forvet, delici forvet, kesici forvet, seleler var, sepetler var falan. Lan adam şu kadar gol atmış da 4 FA Cup maçında 3 gol 1 asist yapmış. Ligde 18 maçta 4 gol 1 asist yapmış. Hani sağ ayaklı forvet. Bizde iş yapar mı? 11 milyon euro almışlar zamanda. 22 maç 7 gol 2 asist 1649 dakika. Yanlış anlamayın, bizim taraftar bunu kabul etmez. Hatta derler ki keşke En Nesyri gitmeseydi. Canım En Nesyri'm, sen nereye gittin? Biz seni çok seviyorduk falan demeye başlarlar. Yaparlar.
Neyse biz abartmayalım. Şakayı da tadında bırakalım. Fenerbahçe Jaden Philogene transferi için ciddi temaslarda bulunuyor. Kaç kişiyle? Transferde mesafe kat edildi. Barış Yurduseven TRT Spor'dan. Şimdi Philogene bir dönem Fenerbahçe'nin gündemindeydi. Çünkü yetenekli bir oyuncu. Ancak Aston Villa'nın geri alma maddesi vardı ve Aston Villa geri alma maddesini kullanıp oyuncuyu aldı. Ama eminim aldığını alacağına lanet gelsin diyordur. Lanet olsun seni biz nereden geri aldık diyorlardır. Çünkü oyuncu 22 yaşındaki oyuncu Aston Villa'da tutunamadı. İşe yaramadı. 19 Temmuz Dünya Fenerbahçeliler Günü'nde transfer ettiler. Golü yok, asisti yok. Maçın birinde 2 sarı kart diyor ve kırmızı karttan oyundan atılıyor. Yani çift sarı karttan. Kanatlarda oynayabiliyor. 535 dakika oynamış. 15 maçta gol yok, asist yok. Premier Lig, Şampiyonlar Ligi, FA Cup yok yani. <coughs> 5.8'e vermişler, kusura bakmayın. 16'ya da geri almışlar. Yani bu hikayede kazanan Hull City oldu ama <clears throat> yok. Alt ligde iş yapıyordu ama üst ligde yapamadı. Tabii İngiliz ekipleri futbolcu böyle yapınca sözleşmesini feshedip falan göndermezler. Aa, kazık yedik demezler. Oynayabileceği alternatifleri değerlendirirler. Yanlış anlamayın. Fenerbahçe şu anda çıkıp da hiçbir futbolcuyu hani alıp da deneyip coşturayım diyecek modda değil. Fenerbahçe şu anda alıyorsa hazır adam almak zorunda. Leblebi gibi gol atan almak zorunda. Sağ kanat düşüncemiz yok ama sol kanat olabilir. Aynı şekilde <clears throat> yani sol kanat oynayabilir ama aynı şekilde alabiliriz. Yani sol kanat alabiliriz ama öncelik bunlar değil. Ama Philogene'ye ben doğru demiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fenerbahçe'de hedef Joao Felix. Hah, göz bir arar. Joao Felix. Neydi öbür? Ansu Fati. Tabii göz bir Ansu Fati arar. Joao Felix arar. Allah aşkına arkadaşlar. Yani hemen satmayalım. Bir yaz boyu Ansu Fati ile geçirdik. Öyle değil mi? Yani şimdi oyuncuyu da hemen satmayalım yani. Şimdi ben Joao Felix'ten girişi yapayım. 30 milyon euro sezon başı transferi Chelsea'nin. 25 yaşına geldi. Portekizli forvet arkası. Şimdi Talisca'yı alan takım, Talisca'yı resmen transfer etmeye yakın olan takım Joao Felix'e teklifte bulunmuş. Allah aşkına siz ne yiyorsunuz? Ne içiyorsunuz? Sizi kim yönlendiriyor? Ya siz bana bir haber edin ya. Ya sizi kim yönlendiriyor? Sizi kim kandırıyor? Kim kazıklıyor sizi? Adam sezonun başında 52 milyon euroya gelmiş.
Kariyerine toplam 190 milyon euro harcanmış. 16 maça çıkmış. 5 gol 2 asist 787 dakika süre almış. Hani Chelsea de böyle uçup kaçan Chelsea değil yani. Habere bakıyorum, Joao Felix sıcak gelişmeler, Talisca transferi için gün sayıyor. Bomba bir isimle daha ilgileniyor. Felix'in ismini verdi. Ali Koç da transfer yaptı. Mourinho Ali Koç'ta transfer konusunda demiş ki Felix istiyorum demiş. Branco iletişime geçmiş. Bir şey söyleyeceğim. Admin'in gönlü bu haberi iyi üretmiş. Kiralamayı düşünüyor musunuz demişler. Abi buraya kadar güzel sallamışsınız. Desenize bonservisten alacak Fenerbahçe diye. Buraya kadar güzel sallamışsınız. Buradan sonra niye dürüst konuşmak aklınıza geliyor? Ligde 293 dakika oynadı. Jose Mourinho ikna etmeye çalışıyor. Maaşı Talisca'dan uygun. Ya ya. Chelsea'den yıllık 6.7 milyon sterlin kazanıyormuş. Daha uygunmuş. Ya güldürmeyin adamı. Güldürmeyin. Fenerbahçe taraftarını kandırmayın. Ansu Fati daha mantıklı. 10 milyon euroya düşmüş değeri. Bak bu şimdi bu çok mantıklı. 22 yaşında İspanyalı. Bak 10 milyon euroya düşmüş değeri. Anladınız mı? Şimdi Ansu Fati alınabilir. Vallahi diyorum bak. Altyapılarından çıkmış. Barcelona altyapısından. Oraya buraya kiralamışlar. Bir şey yok. 7 maça çıkmış 158 dakika. Ansu Fati'yi yazın Fenerbahçe'ye. Alabilir deyin. Ama sakın böyle bir hata yapmayalım. Bak şu anda Fenerbahçe deneme tahtası değil. Şu anda aldık mı futbolcuyu? Aldık. Gelecek çat oynayacak. Skor katkısı şu bu üretecek. Mesela Vitor Pereira gitmiş bilmem ne Wolves takımına. Wolves haftalardır kazanamıyormuş. Arka arkaya iki maç kazanmışlar. Wow, Vitor Pereira etkisi. Lan adam bismillah daha yeni geldi. Birdenbire bu iş olmaz. Hadi aşı vurdum, hadi iğne vurdum, hadi sistemim şu, hadi taktiğim bu. Hadi oynayalım kazanalım değil. Oyuncular kendini göstermek için hırs yapmış. Adam da bakmış, çalışmış dersine. Şöyle yaparsak kazanırız. Taktik uymuş, sistem uymuş, bitti. Antrenmanı kendi yaptırmamış, bu zamana kadarki antrenmandan gelmiş etmiş. Bir bekleyin. Ben niye 450 dakika bir futbolcuyu yorumlamak için bekliyorum? Bu yüzden siz de bekleyin. Öyle hemen olmuyor bu işler. Ali Koç adil bir ikinci yarı olsun diyor. Adil bir rekabet ortamının sağlandığını hissettiğimiz bir ikinci yarıyı yaşayalım demiş. Ekol TV'ye bir açıklamada bulunmuş. Yeni yıl mesajınız var mı demiş. Sadece Fenerbahçe taraftarı değil. Yeni yıl herkes için sağlıklı ve huzurlu olsun demiş. Ülkemizin refahı, birlik ve beraberliğin huzurun arttığı, insanların aileleriyle bol bol vakit geçirebildiği bir yıl olsun. Sportif açıdan da adil bir rekabet ortamının sağlandığını hissettiğimiz bir ikinci yarı yaşayalım. Önümüzdeki sezondan itibaren de çok daha eşit şartlarda bir futbol rekabet ortamı yaratalım demiş. Yaratmak Allah'a mahsus Ali Koç, dikkat et. Adalet olursa herkesin yüzü güler. Adaletin olmadığı yerde anarşi başlar. Anarşi de iyi bir şey değil.
Şimdi sıradaki haberimiz Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın hedefi aynı Zalewski demiş. Hani açıkçası Galatasaray ve Beşiktaş'a Fenerbahçe tokat atarsa burada atar. Şimdi onlar düşünsün diyebileceğimiz olay bu. Şimdi Roma forması giyen Nikola Zalewski. İki takım da ciddi şekilde ilgileniyor ve karşı karşıya gelecek diyor iki takım da. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek oyuncunun. Oyuncudan en azından para kazanmak istiyorlar. Bir dönem Galatasaray'la da adı anıldı ama yani Galatasaray'a oyuncu kesinlikle gitmedi. Zaten aptalsa giderdi. Çünkü Galatasaray'da bir Angelina olayı vardı. Dünyanın en iyi kanat oyuncusu, sol bekini aldık, şöyle uçuyor, böyle kaçıyor falan filan dediler. Sonuç yine hüsran. Yani sonuç hüsrandı. Abi olmadı, olmaz da. O kadar yüksekten uçuyor ki Galatasaraylılar. Yani zannedersiniz dünya bunların etrafında dönüyor. Şimdi Fenerbahçe iki takımda teması kurdu. Şöyle yaptı, böyle yaptı falan filan haberleri gördüm. Zalewski biraz daha ofansif. Hani üçlünün kanat beki. Yani dörtlünün değil. Ha evrilebilir mi? Tabii ki de evrilebilir. Ama hani eğri cetvelden doğru çizgi çıkması yerine taktik değişebilir, sistem değişebilir. Bak Fenerbahçe 4-4-2 oynasa Kostic, Maximin sol kanat. İrfan Can Tadic, İrfan Can Tadic diyorum. İrfan Can Oğuz Aydın sağ kanat. Mesela Tadic ikinci forvet oynayabilir. İrfan Can da ikinci forvet oynayabilir. Bak 4-4-2'de. Szymański, Amrabat, Fred, İsmail Yüksek dördü de merkez orta sahayı kapatırlar. 4-4-2'nin. Yani çift forvet oynayabilir. Ama Kostic sol bekte sırıtıyor. Çok açık veriyor. Zalewski de çok açık verir. Yani tam oranın adamı değil. Ama 15 maç 2 asist 791 dakika. Bu yazın denilebilir bir olay. Şimdi değil. Guardiola'nın takımda istemediği isimler şöyle diyelim. Fenerbahçe kaçını nokta nokta. Abi Kevin De Bruyne. Yine söylüyorum, tekrar söylüyorum. Fenerbahçe'ye olacak isim değil. Orada 35 milyon euro yazıyor değil mi? Fenerbahçe'ye geldiği anda 3,5'a düşer. Bernardo Silva'yı istemiyormuş. Kevin De Bruyne'yi istemiyormuş. İlkay Gündoğan'ı istemiyor. İlkay'ın Fenerbahçe'yle yolu kesinlikle kesişmeyecek, onu söyleyeyim. Yani kesinlikle Fenerbahçe'yle yolu kesişmeyecek. Ama istesek alabiliriz bunu. Evet, şaka yapmıyorum. İstesek İlkay Gündoğan alabiliriz. Bize yarar mı? Bence hiç uğraşmayalım. Galatasaraylı olduğunu açık açık söyleyen hiçbir futbolcuyla uğraşmanın mantığı yok. Yani benden söylemesi. Ederson yine 93 doğumlu Brezilyalı oyuncu, merkez orta saha oyuncusu. Ya bu Atalanta'daki Ederson. Ederson City.
Bu şeyli. Kaleci Ederson bu. Pardon. Karıştırdım. Kaleci Ederson zaten bizim bir mevcut kalecimiz var. Mevcut kaleci varken de olmaz. Ruben Dias isminden de anladınız arkadaşlar. Nereli? Portekizli. Stoper. Alıyorsak Ruben Dias alalım. 75 milyon euro piyasa değeri var. Ne lan? Sudan ucuz. Bir de istemiyorlarmış. 15 Ocak'a kadar da sakatmış oyuncu. Kalbi sakat olmasın. Ve Kyle Walker. Kirli Walker. Kirli bir futbolcu bu. Ya Walker aslında çok defa önerilen bir isim. O aslında City'nin de kaptanı yani. Kaptanı insan gönderir mi ya? 34 yaşında olsun olmasın. Sağ bek. Yine de canavar gibi isim. Yani 16 maç. Ben bir şey söyleyeyim mi size? Hayallerle yaşayan gerçeklerle uyandırırlar. Allah aşkına Talisca transferi yapıyoruz. Hemen hemen transfer bitti diyorum. De Bruyne ismini canlı yayında soruyorlar. Yani Bernardo Silva'yı soruyorlar. İlkay Gündoğan'ı, Ederson'u, Ruben Dias'ı. Hani oyuncular takım arıyormuş, ne diyorsun? Ya arkadaş De Bruyne, İlkay Gündoğan ya yapmayın, etmeyin. Bunun bir de dönüşü var. Bak Joao Felix'e bir şey demem. Niye bir şey demem biliyor musun? Gazeteleri satacak, 3-5 kişi tıklayacak, bilmem internet sitesine girecekler, çıkacaklar ki bunlar para kazansın diye. Palavranın kralı Joao Felix. Hani buna inanıyorsanız elimde satlık köprü var, ona da inanın. İyi de sen niye kapak resmine koydun? Arkadaşlar ısrarla soruyorsunuz. Joao Felix'i de konuş. İşte De Bruyne'yi de konuş. Hepsini konuşmak zorundayım ki bilin. İşte İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan Galatasaraylı olduğunu açık açık söylemiş bir adam. Fenerbahçe'ye hayrı dokunmaz. Biz yıllarca işe yaramadı. De Bruyne gelmez. Ansu Fati. Bak en mantıklısı Ansu Fati şu anda. 10 milyon euroya düşmüş. Parlar bende diyorsan bir şey diyeyim. En Nesyri bence kesinlikle gidecek. Talisca da kesinlikle gelecek. Mateta'yı daha önce konuştuk. Orada da söyledik. Yani bizim ikinci forvetimiz olabilir Mateta. Evet iyi bir forvet. Ama bize leblebici lazım. Bize Mitrovic lazım. Bize Jonathan David lazım. Yani Jonathan David arkadaşlar ben onu da söyleyeyim. Jonathan David. Dikkat edin sosyal medyaya. Başka takımlar da devreye girdi. Jonathan David sözleşme uzatmak istemiyor. Kulübü de devre arasında satıp para kazanmak istiyor. Ya sat En-Nesyri'yi 40'a, al Jonathan David'i 25 milyon euroya. Hani 15'e alayım, 2'ye alayım, 13'e alayım değil. Sen 15'i basıp alırsan sözleşme bitimine kaldı. 45 milyonluk forvetin olur. Yaza bu forvetin 70 milyon euro olur. Yazın senin tahta kapını aşındırırlar.
Hatta 15'e al. De ki sonraki satıştan %30'u sizin. 15'in üstüne satılan her parada %30'u sizin. 75'e sat. Adamlara bilmem kaçını ver. Gerisini sen al. Senin de forvetin olsun. Rekorunu da kır. Yolu da aç. Mitrovic'i çok soruyorlar. Unutmadan onu da epeydir konuşmadığım için söyleyeyim. Arkadaşlar Mitrovic zor hedef. Mitrovic normalde Talisca ile birlikte oynayabilecek hedef. Ancak zor hedef. Ayrılmak istiyor. Sırbistan milli takımı tarihinin en golcü ismi. Şu anki kulübünde 23 maç, 20 gol, 3 asist, 1820 dakika. Yani 25 milyon euro bonservis istiyorlar arkadaşlar. Ha Mitrovic mi, Jonathan David mi 25 milyon euroya alınır derseniz ben David'i alırım. Çünkü yaşı daha genç. 25'e alsan 60'a, 70'e, 80'e, 100'e satarsın. Mitrovic'i satamazsın. Bir de yıllık ücret talebi çok daha yüksek olur. Onun dışında ne dedik Mateta? Philogene alakamız yok. Bize yazmış Barış Yurtseven, alakamız yok. Laporte ismi zor, imkansız değil. Reguilon yalan. Zalewski isminde de dediğim gibi arkadaşlar Nikola Zalewski ismi zor bir transfer kabul. Ama imkansız bir transfer değil. Fakat ben Fenerbahçe'nin bu transferi yazın gerçekleştireceği görüşündeyim. Şimdi değil. Samet Akaydın gidici. Başka Oosterwolde'nin de 1 Ocak'tan itibaren Oosterwolde'yi iyi takip edin. Belli mi olur? Belki sosyal medyada bakın düz koşulara başladım falan diye paylaşım yapar. Biz de deriz ki ha bak yırttık sol bek almaktan falan deriz. Fenerbahçe'de ederini bulan satılmalı ya. Ederini bulan satılmalı. Ederini bulanı sattığım bir iklimde futbolcu canla başla oynar. Bazen diyoruz ya ölümünü oynamıyorlar diye. Sen futbolcuya bu mesajı ver. Szymański desin ki arkadaş benim ederim şu. Hatta futbolcunun özel olarak konuş. 18'e geçen teklif gelirse seni satacağım. Bil. Sen istersen tabii. Futbolcu 18'i geçirecek futbol oynasın. Osayi Samuel de ki sözleşmeni uzatacağım. 12 milyon euronun üstüne gelen her teklifte seni göndereceğim. Yeter ki bana 12'nin üstünde top oyna. Zor değil bunlar ya. Becao mesela sakatlanmasaydı Becao'yu gönderebilirdik ama şimdi sakatlandı. Çok zor. Hemen hemen imkansız yani. Yani durumlar bunlar arkadaşlar. Bir beğeniyi çok görmesek sevinirim. Görüşmek üzere.